Büyük sorunu idrar çıkışının olup olmaması. Biz bu konuda idrar çıkışı ve tansiyon. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ahmet Bey, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Şimdi şu an çok güzel.
Çok güzel. Nasılsınız? Bir problem yok. İçerideki kitleyi temizledik. Bu dediğim gibi çok nadir gördüğümüz bir durum. Siz şey yap. Evet, Orhan Sümbül, ben üroloji uzmanıyım. HG Hospital'de çalışıyorum. Şimdi Ahmet Bey bize dün başvurdu. Tabii aslında çok ciddi bir şikayeti yoktu. Hafif bir idrarda yanma şikayeti vardı. Hastayı tetkik ettiğimizde, ultrason ve MR çektirdiğimizde idrar kesesinde, idrar kesesi büyüklüğünde başka bir yalancı kesenin olduğunu gördük. Daha da önemlisi hem idrar kesesinde hem bağlantı noktasında ve bizim tıpta divertikül dediğimiz ikinci yalancı idrar kesesinin içerisinde yaklaşık 6 santimlik bir kitle, bir tümör tespit ettik. Tabii bu şaşırtıcıydı. Neden şaşırtıcı? Çok nadir gördüğümüz bir durum. Hani divertikülün bu kadar büyümesi, hastanın da bundan hiçbir şekilde haberinin olmaması ilginçti. Daha da ilginci normalde bu hastalarda yoğun kanama olur İdrar kesesinden, yani her işemede kanlı gelir idrar. Ancak hastamızda öyle bir şey olmadı. Hiçbir şikayeti yoktu. Çok hafif bir idrar yanması dışında hiçbir problemi yoktu. Biz dün bütün tetkiklerini bir gün içerisinde tamamladık. Hasta da hızlı bir şekilde karar verdi. Bugün sabah ameliyatı aldık kapalı bir şekilde. Hastanın kitlesini temizledik. Güzel oldu. Hiçbir problem yok şu anda. Tabii geldiği yer uzak olduğu için bugün misafir edeceğiz. Normalde aynı gün içerisinde de taburcu edebiliyoruz bu hastaları. Yarından itibaren normal sağlığına kavuşmuş bir şekilde normal hayatına devam edecek. Aslında bu hastalığın en büyük özelliği sigara içicilerinde olması. Yani yoğun bir şekilde yıllarca sigara öyküsü olanlarda olur ama Ahmet Bey onu dün sorduğumda sigara içmediğini söyledi. Bu da nadir görülen bir durum. Tabii sigara dediğim gibi mesane tümörünün en büyük predispozan faktörü. Bundan uzak tutmaları, hastaların uzak durması gerekiyor bu hastalığa yakalanmamaları için. Ancak en önemli faktörlerden biri de idrar yaparken yanma ya da kanamayı hastanın ciddiye alması. Yani hasta bir kez mesela ben sorguladığım zaman bir kez kanama olduğunu söyledi. Normalde hasta bunu ilk başta çok ciddiye almamış bir kez olduğu için. Ancak hastalarımızda işeme bozuklukları, idrar yaparken yanma, özellikle ağrısız pıhtılı idrardan kan gelmesi durumda bunun mutlaka ciddi bir durum olduğunu anlaması ve hekime başvurması gerekiyor.
Şu anda çok güzelim sanki. Hafif bir yanma var. Kalkıp gezme, yani diyeyim gezebilirim ama elde ilaç şeyinde gezemem.
Daha önce nasıldınız?
Daha önce çok ikide bir tuvalete gidiyordum. Sık sık tuvalet yanma vardı. Öylece geldim Orhan Bey'e.